Evet, bugün inşallah Maide suresi 32. ayeti okumaya çalışacağım inşallah. Maide suresi 32. ayet. Cüz 6 sure 5. 114. sayfa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Min acli zalike ketebna ala beni İsrail ennehu men qatala nefsa bi gayri nefsin ev fesadin fil arz ev fesadin fil arz ve kaf فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Evet, Maide suresi 32. ayet. Şimdi de inşallah Türkçe mealini okumaya çalışayım. Bu sebepten dolayı İsrail oğullarına kitapta bildirdik ki her kim bir insanı bir nefse karşılık veya yeryüzünde öldürülmeyi gerektiren kötü bir hareket olmaksızın öldürürse sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Evet. Kim de bir insanın hayatını kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Celalim hakkı için Resullerimiz onlara açık delillerle geldiler. Sonra içlerinden birçoğu bütün bunların arkasından hala yeryüzünde fesat ve cinayette ölçüyü kaçırıyorlar. Evet. Sadakallahu aleyhi. Maide suresi ayet 32. Hem Arapçasını hem de Türkçe mealini okumaya gayret ettim. Allah'ım kabul etsin. Amin, amin, amin. Ya Allah. Bismillah.